Sigortalılar yani sosyal güvencesi olan kişiler birçok tedavi alanında olduğu gibi diş tedavisi alanında da bir takım haklara sahip. Bu haklardan biri de diş protezi hakkı.
Diş protezi vakaların, hastaların kaybettikleri dişlerin yerine yapılan yapay dişlerdir. Hareketli ya da sabit olabilmektedir. Amacı hastaların kaybetmiş oldukları çiğneme ve konuşma fonksiyonlarının yerine getirilmesidir. Tekrardan kazandırılmasıdır.
SGK'lıların devlet hastanelerinde diş protezi yaptırmaları durumunda tedavi masrafları 4 yılda bir Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanır.
İş kazası ve trafik kazalarında çene kemiğinin bir kısmının veya tamamının kaybında, yine kanser vakalarında çene kemiğindeki aşırı kayıplarda, yine kanser vakalarında kilo kaybına, aşırı kilo kaybına bağlı olarak bu 4 yıllık süre 3 diş hekimi tarafından tespit ve rapor tutularak aranmaz.